Dalından kopmadan yetişip sandığa konanlar sayılır. Anlayabiliyor musun acaba? Bu da onun gibi. Hicaz'a beraber gittik. altmış dörtte. Otobüsü yeni çekti, kendi. Otobüs yeni otobüs çekti. Otobüs kendine oluyor. İçi dolu ihvan, o da dergahının kendine bağlı. İçi dolu ihvandan yabancı kimse yok. Hicaz'a gittik, geldik. Buraya gelince soruluyor. Artık evlatlarından kim taraf sorumluysa ne güzel baba diyorlar, otobüs bizim. İhvanlar da bizim ihvan hep. Ne güzel gittiniz geldiniz. Bizimle beraber Hicaz'a üç kişi gitti geldi. Başka bir şey yok. Anladınız? Her çiçek açan içini kurtlandırmadan dalında kemal bulan meyveyi meyve sayarlar. Yine konuşturucumuz dua edin ve sıhhat versin Allah.
İnşallah hocam.
Ankara'da Hacı Bayram Veli Hazretleri, orada biliyor musunuz?
Duyuyor, çok duyuyor.
Öyle olur.
Eskiden hakiki mürşid-i kamillerin müritlerinin askere almazlarmış. Vergi de almazlarmış. Hakiki mürşidin hakiki müritlerinden. Hacı Bayram Veli Hazretleri müridi çoğalmış. Padişah bakmış ki askere giden kimse az kaldı. Vergi veren de yok. Niye? Hepsi diyor ki ben Hacı Bayram Veli'nin müridiyim diyor. Hepsi sahip çıkıyor. Gizlice Hacı Bayram Veli Hazretleri'ne bir mektup yazıyor padişah. Şeyhim diyor, askere giden kimse kalmadı. Vergi veren de kalmadı. Hepsi diyor ki ben Hacı Bayram Veli'nin müridiyim diyorlar. Senin ne kadar müridin var ise isimlerini yaz, bize bir liste gönder. Biz onları tanıyarak gerisini askere göndererek vergide alak.
Hacı Bayram Veli Hazretleri bir ilan ediyor. Bilal babam da bir ilan etti bizim köyde. Yalnız bizim köydeki elli altmış ev vardı. Ne kadar mürid ikvanım diyen varsa çevirin dedi, o da orada oldu. Bütün ilan olunuyor. Hacı Bayram Veli Hazretleri Ankara'ya müritler toplanıyor. Her çeşit bir heyecanla toplanıyor. Ne var bakalım ne var. Hacı Bayram Veli Hazretleri gizli dışarı araziye kıra bir çadır kurduruyor. Müritler de posta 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 kıra gelip yığılıyorlar. Ne var bakalım ne olacak? Hacı Bayram Veli Hazretleri bütün ikvanlar tamamen gelince çadırın içinden elinde bir yalın kılıç dışarı çıkıyor. Arkadaşlar, bilmiş olun, eyyah olun ki bir büyük imtihan karşısındayız. Cenab-ı Hak içinizden bir kurban istiyor. Allah için bağışlanıp kurban olan kimse varsa gelsin yanıma, Allah için keseceğim elinden. Erkeklerden birisi diyor ki bu canı Allah verdi. Bu canı da yeri Allah'a teslim etmekten daha sağlam yer yoktur. Kalabalıktan çıkıyor, şeyhim beni diyor Allah için kes. Elinden tutuyor, çadırın içine oturtturuyor. Çadırın içinden bir koç dışarıda da, çadırın içinde kesiyor. Koçun kanları çadırın altına giriyor, yanındakiler. Fısır koçun yağı diyor bu artık. Bir de katıl yapmaya başladı, böyle şıklık olur ya. Fıskos fıskos. Elinde kan kılıç dışarı çıkıyor. Arkadaşlar, elimizde bir şey yoktur. Tamam olmadı. Allah için canını feda eden, bağışlanmak isteyen varsa bir kere daha lazım. Tamam olmadı. Bir erkek daha ne olursa olsun, şeyhim benim de kesti Allah. O da içeriye koydu. Bir boşta onun yerine kesiyor, kanlar fışkırıyor dışarı. Kılınç elinde dışarı çıkıyor.
Arkadaşlar tamam olmadı, bir sene daha lazım. Artık toplumun büyüklerin içine soklanmalar, şeyhin aleyhinde konuşmalar, neler neler neler. Bir de bir şeyh ben diyordu, katırdan başı, ikinci başı, adam bağlı. Erkeklerden çıkan kalmıyordu, bir kadın geliyor. O da beni Allah için kesiyor. Onu da çadırın içerisine oturttu, bir dola kesiyor. Üç tane içeri kesildi boş. Tamam olmadı, tamam olmadı. Duyun, eyyah olun, Allah için bir sene daha lazım. Kesilen var mı? Çığırıyor, bakıyor, ses yok. Kafadan ile dikilip dedikodular, şeyhe gıybetler başlanıyor. Öyle şeyhlik malı katından başı çıkarmadı. Yok mu arkadaşlar bir daha gelen? Yok mu arkadaşlar? Nasıl bağırıyor, çığırıyor, yok mu? Yok. Çadırın kazıklarını çekip atıyor. Bakıyorlar ki iki erkek bir kadın çadırın içinde oturuyor, koçlarla bağlanmış. Hacı Bayram Hazretleri onların yanına geliyor çadırın içine. Oğlum diyor, künyenizi bana söyler misin? İki erkek bir de kadın. Onların künyelerini yazıyor, yanına padişaha gönderiyor. Padişahım diyor, aha üç müridim var. İki erkek bir kadın. Bunların dışındakilerini askere mi alıyorsun, rengime ne yaparsan yap. Anladın mı?
Anladım.
Sen ağacın başında çiçek açılınca bunların hepsi sandığa girer mi zannediyorsun? Bir vilayette, bir gazada, bir köyde hakkıyla bildiğin üç kişi olsa yeter yavrum diyor. Durdurdu, hiç olmasa bir tane olsa gene yeter. Onun gibi bir adam olmaya çalışacak. Mümin-i kamil olmaya çalışacak. Men amile salihat min zekerin ev unse. Her kim kadından erkekten hiçbir menfaat, karşılık, maksat beklemeyerek her işini Allah rızasına denk getirerekten çalışır ise Ve huve mu'minun. Onun bu salih ameli, ihlaslı ameli, halis niyeti, ihlaslı ibadeti kendisini mümin eder diyor. Fısıklıktan, münafıklıktan kurtulur, mümin olur. Mümin olunca ne olur ya Rabbi? Burayı dinler misiniz? Mümin olunca ne olur? وَلِنُحْيِيَنَّ حَيَاةً طَيِّبَةً. O kimse ölmez, ölmez. Temiz bir hayata kavuşur. Anladınız mı? Mümin olmaya bakak. Dedikodular yapanları yazıklar. Kendi kendileri heba ediyorlar. Allah'ın hele gıybetini yaptıkları adam, dedikodu yaptıkları adam Allah'ın sevdiği dostlarındansa ne cevap verecekler? Nasıl altından kalkacak? Ancak gıybeti kimlerin yapılır gıybeti? Namus hainliği olduğu açığa çıkar. Din haini olduğu açığa çıkar. Sahtekarlıkları açığa çıkar. Onu bunu kandırıp dolandırdıkları açığa çıkar meydana. Onu söyleyin ki o bir din kardeşlerimiz onun tuzağına düşmesin. Bunlara, bunun dışında kimseye gıybet yapmayın, bunu da yapmayın. Men âli veliyen fakat ezildi bil harp. Benim evliya kullarıma, benim sevdiğim dostlarıma, evliya kullarıma düşmanlık yapanlar, onlara buğz yapanlar, onlar bana harp ilan ettiler. Benimle harp ilan ettiler. Yapsınlar bana harbi bakalım. Ben de kendi harbim var. Anladınız? Müezzin olsun, ben müezzin ettim kendimi. Uğrasın benden. Benim evliya kullarıma buğz eden, gıybet eden, düşmanlık yapanlar bana harp ilan etti diyor. Bana bir Cenab-ı Hak. Tamam. Anladın mı? Bu yolda sadık gibi bir zenginin kapısına gelir, bir fakir boyun büker, bir şey bekler orada.
Hakkıyla tarikatı da böyle ehli salik, ehli sülüktirler. O ne bekliyor? Yüce Rabbisinin rızasını bekliyor. Bu yolda her salik salim olamaz. Aşk külüngini eline alıp önüne gelen perde dağlarını delmeyince, veli olmaz kişi taşlanmayınca, ne kadar evliya gelmiş ise taşlamışlar.
Hepsini taşlar.
Kim? Ehli fısık, münafıklar, müşrikler gece gündüz başka işi bırakmışlar. Buğuz, adalet, gıybet. Veli olmaz kişi taşlanmayınca, dünya muhabbet, endişeleri kalbinden boşlanmayınca, ibadet çokluğuna ihtimal yoktur, kulundan Halık'ı hoşlanmayınca, bu toplum cemaatinin geçmişlerimizin ruhları için. Lillahi.